B M W'nin içinden hepinize selamlar arkadaşlar. Yolumuza başladık. Bugün sizlerle beraber B M W'nin bakımını yaptırmaya gidiyoruz. Ekstra olarak bu videoda şunu bahsedeceğim. Yani B M W'yi aldıktan sonra bizlere ne masraf çıkardı, İlk aldığımız anda neler oldu ve neler yaptık araca, bunları göstereceğim. Çünkü yüklü bir masraf yapıldı aslına bakarsanız. Bir ağır bakım yapıldı bu araca. Sadece yağını değiştirip şu an devam etmemiz yeterli oluyor. Ama o ağır bakımda değişen ürünleri, değişen parçaları sizlerle paylaşacağım. Bu videoda onlardan bilgi vereceğim. Videoya başlıyoruz. Şimdi ben Ahmet abinin dükkanına gidiyorum. Tekte, tek yokuşunda Sakarya'da olanlar bilirler. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Firmaya gelmek üzereyiz. Bakın karşıda zaten görüyorsun. Euromaster bayi oluyor burada Ahmet abi. Tüm araçlara bakıyor. Ya bir de otomobil kültürü olan bir abimiz. O yüzden aslına bakarsanız götürmek istiyorum. Özellikle Mercedes, B M W kendinde de E serisi var. Daha önce paylaşmıştım sizlerle. Böyle farklı bir jantı olan E serisi. Arabalara özen gösteriyor. O konuda çok hoşuma gidiyor. Yani benim arabamın böyle özen gösterilerek bakım yapılması hoşuma gidiyor. Ya ben bir giriş yapayım içeriye. Şöyle bu arada ekspertiz yaptırabilirsiniz burada. Dedim ki Ahmet abi bulun, o size yardımcı olur. Hatta içeride bir üç serisi var. Şöyle aracımızı park edelim. B M W'de dikkat ediyoruz. Boşalıyoruz. Sonrasında el frenini çekiyoruz. Hadi başlayalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Oğuz Bey, hoş geldiniz.
Evet, hemen gelir gelmez arkadaşlar bakımımıza hazırlık yapılıyor. B M W'nin ön farlarını seviyorum ya. Güzel duruyorlar. Yağımız değişecek. Hava filtremiz değişecek. Bu arada ben de ağacın altına park ediyorum. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Su kanallarınız dolabiliyor. Ahmet abi bu araca dedi ki bir engine flush yapalım. Yani aslına bakarsanız eski yağdan kalan o tortu oluyor ya içeride. Onu temizleyeceğiz. E daha da verimli olur, daha da sessiz olur aracın ve aslına bakarsanız yetkili servisler bu işlemi yapıyorlarmış. dört beş bakımda bir aralıklar vererek bu işlemleri yapıyormuş. O yüzden bize de önerdi. Ben de tamam dedim. O zaten bu işin piri olduğu için motor uzun ömürlü olması adına o engine flush işlemini de yapıyoruz. Eski yağdan kalan tortuların hepsini temizleyecek. Böylece aslına bakarsanız zincir problemini de geciktireceğiz. Çünkü bu araçlarda zincirli bir sistem var trigerde. Zincir arkadaşlar yağla alakalı durum. Yani yağınız kötüyse zincir kısa sürede ömrünü tamamlıyor. Yağınız iyiyse çok daha uzun süreler devam edebiliyor. Biz burada eski yağdan kalan o kötü zinciri tamamen temizlediğimiz için yeni yağla tertemiz çalışacak. Sizlere bahsettiğim Ahmet abinin Mercedes de bu araç. Jantları oldukça farklı. Yani dışarıdan baktığınızda belki sizlere sonradan takılmış gibi gelebilir ama bunlar arkadaşlar birebir Mercedes'in amblemli, orijinal ürünleri. Bir E serisi için biraz daha sportif. Bizim aracı kadar arkadaşlar bu Mercedes'in de aküsü değiştiriliyor. E, araçta bir yedekleme aküsü problemi varmış. E, onu halledilmiş. Daha on altı bin kilometre olmasına rağmen kullanılmadığı için öyle bir eskime gerçekleşmiş. Arkadaşlar Engine Flush'ı Liqui Moly'nin bu ürününü kullanacağız. Sen bunu şimdi benzinli araçlarda da öneriyor musun peki?
Ya dizel araba, ya benzinli arabada, dizel arabada her beş bakımda bir yapılması gerekiyor bunun.
Hiç fark etmiyor. Kaç bin kilometrede?
Her beş bakımda bir yapılması gerekiyor.
beş bakımda.
Özellikle dizel arabada bunun ihmal edilmemesi lazım.
Şimdi aracın motoru yağı varken eski yağın içine atacağız bunu.
Motor yağı çalışma sıcaklığında olması gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi engine flush'ı araca ekledik. Eski yağla beraber çalışarak içeriği temizleyecek ve sonrasında o eski yağı boşaltacağız. Yerine yeni yağ ekleyerek tertemiz bir başlangıçla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yağ bakımımıza devam ediyoruz. Üzerinden bir on on beş dakika civarında bir süre geçti. Evet arkadaşlar, yağ bakımının şöyle küçük bir kapağımız var. O kapaktan yağ tapasına ulaşarak yapıyoruz. Bu arada alt takıma falan bakarsın abi yine sen. Hani ekstra bir şey ne var ne yok. Aslında bayağı bir şey değişti. Kasnaklar değişti. Onların görüntülerini de arkadaşlar sizlere koyarım. Heh, evet yağ bakalım. Ya keşke şey olsa şöyle yağın viskozitesi ne durumda onu görebileceğimiz bir... Heh, evet bir olsa hani var cihazlar ama tabii o çok spesifik makineler.
Kimyasal bir makine. Aynen.
Basit bir şey olsa güzel olabilir.
Bunu B M W güzel yapıyor ya. B M W'nin kendi içerisinde bir beyni var. Mesela sen diyorsun on beş bin kullandım diyor.
Evet.
Sen arabayı kullan, kullanma tarzına göre bakım geri düşüyor.
Aa, bakım geri geliyor.
Tabii.
Bende gelmedi o zaman. Hiç fark etmedim çünkü ben.
Kendi içerisinde sensör var, viskozite falan ölçüyor bunlarda. Bayağı güzel o.
Vay be. Ha, özel sensörleri var.
Euro altı motorlu fiyatlarda mesela e, insanlar ucuza kaçıyorlar. İşte beş otuz yağ kullanımı falan diye ama Euro altı fiyatlarda beş otuz yağ kullanımı ciddi ciddi problemlerle karşılaşılıyor. Bunları yağı sıfır otuz ve e, beş otuz koyduğun zaman iç tarafta, yani yağ ölçen sensörde, yağ kalitesini ölçen bir sensör var.
Hmm.
O sensörde viskozitenin kötü olduğuyla alakalı sana uyarıda bulunuyor.
Evet. Araçta kötü bir yağ koyulduğunu zannediyor.
Yani, tabii tabii.
Ha, yani sonuçta eski bir yağ gibi zannediyor belki de.
Evet, evet, evet.
Ya sıfır otuz da cidden çok ince. Benzinli araçlarda alıştık ama dizelde böyle bir garip geliyor.
Abi artık ye- yeni motorlarda üst, üst, o shift paylar çok az.
Hmm.
Ona kaynaklı sıfır otuz yağ kullanıyorlar. Daha da iyi. Motorun çok daha sessiz oluyor.
Daha sessiz oluyor haliyle.
Turbo ömrü daha uzun oluyor.
Hmm.
Turboyu soğutma kısmı çok daha iyi oluyor.
Arkadaşlar yağın son damlasına kadar süzülmesini bekliyoruz. Bakın şöyle küçük küçük damlar dahi almaya çalışıyoruz tamamen. Sonrasında işte filtremiz değişecek. Yağ filtremiz, mazot filtremiz değişecek bu bakımda. Ekstra olarak iki bakımda bir mazot filtresi öneriliyor. Şimdi bu araçların aslına bakarsanız orijinal fabrika çıkışlı sıfır otuz yağ kullanılabiliyor. Ama bizim kilometremizden dolayı biraz daha beş otuz yağlar öneriliyor. Bilginiz olsun. Şimdi önce bir yağ filtresi mi?
Bu yağ filtresi abi.
Tamam. Mamın.
Bunun çok fazla sahtesi var piyasada.
Tamam.
Bayağı sahtesi var piyasada. Bu sahte olanlarda bu kısım bir yere oturması gerekiyor, tamam mı? O bunu taktığımız yerde bir, bir şey var. Ona oturuyor. Sekman gibi bir yer var. Oraya oturuyor.
Tam giriyor. Evet, tam geçiyor.
Bu tam girmediği zaman bunun içerisinde değişik bir yağ basıncı bir şey sistemi var. Bu yağlama yapmıyor ve şey hatası veriyor. Yağ basıncı hatası veriyor. Yağ basıncı düşük hatası veriyor.
Hmm.
Ondan dolayı abi ben onun, e, onun için ayrı bir video çekersin.
Peki nasıl ayırt edeceğiz orijinalle yapay şey yan sanayi? Hı hı.
Onun için ayrı bir videoda ben sana yan sanayisi sadesiyle orijinalini gösteririm.
Ha, sahtesini de yakaladın yani.
Yakaladım. Bir tane senin arabanın aynısından bir tane motor yakıyorduk.
Hmm. Allah Allah. O kadar tehlikeli ya. Bu ekstra olmuş yağ filtresinin içinden mi çıkıyor bu?
Evet.
Tamam.
Bunu değiştirmek için tapayı takmadım.
Buradaki tapanın pulu. Araç uzun zamandır lifte bekliyor ve yağ iyice süzüldü. Aslında biraz daha fazla bekledi. Gayet güzel. Filtremiz takılacak, yağımız koyulacak. İşlemler devam ediyor. Evet, arabanın altıyla herhangi bir işlemimiz kalmadı. Alt takıma da zaten baktı arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Sürekli yoldayız. O yüzden önemli. Şimdi yağ filtresi mi?
Şu anda hava filtresini değiştireceğim abi. Ondan sonra yağ filtresini.
Tamam. Ha, bunlar da hava filtresi ön tarafta.
Evet.
Hiç şey yok mu? Vida vida yok mu?
Yok abi. Tek vandalı var.
Aa, ne kadar güzel ya.
Ve
Adamlar çok basit yapmışlar vallahi.
evet.
Evet, hava filtresini görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen o bölümden çıktım. Oo.
Bayağı pislenmiş.
Bayağı da pislenmiş ya.
Evet.
Harbiden. Standartın üstünde yani.
Evet.
Kir. Kış ayından dolayı mı acaba bilmiyorum.
Muhtemelen ondan kaynaklı abi. Yine biz markasını kontrol edelim.
Evet. Aa, bu farklı ama.
Evet.
Onda o bölüm yok galiba. Var mıydı?
Onda da var ama o çok kirlendiği için şey gözüküyor.
Bir de incelmiş o sanki. Ya da ince.
Evet.
Baksana.
Daha farklı.
Evet, biraz daha farklı ve ince. Markası neymiş?
Professional diye bir marka.
Evet arkadaşlar, bu da bizim seçtiğimiz Febi marka hava filtremiz. Febi bu konuda iyiymiş. Febi zaten B M W'nin galiba orijinal markası değil mi?
Evet abi. Orijinal ek- ekipmanı.
Evet. Sadece bizde amblem yok. O farkımız var.
Evet.
Orada yağ filtresi. Arkadaşlar bu araçlarda en önemli detaylar yağ. Önceden ne kullanılmış ona da bakacağız. Evet. Yağ filtremizi de yerinden aldık.
Bunu temizleyeceğim birazdan, öyle bakalım.
Tamam, o akar belki hem man filtre ile beraber ürünümüzü takacağız.
Evet.
Buna kesinlikle dikkat etmeniz lazım. İşte bu şekilde ürünlerden anlayan insanlar aracınıza sahte ürün takılmamasını sağlıyor. Eski filtreyi de tamamen yağdan arındırıyoruz. Bizim boş kullanmışlar değil mi?
Evet. Bu da yazıyor zaten.
Tamam. O en azından gayet güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Evet, boşu gördük.
Bunu yerine oturtacağız. İlk önce yerine oturtmamız gerekiyor.
O çok önemliymiş, evet.
Şu kısmı evet. Bu oturmazsa eğer filtre kırılabiliyor.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada sürekli B M W, Mercedes araçlar yapıldığı için bu arkadaşlar da artık tecrübe edinmiş oluyor ve bu sayede aslına bakarsanız aracınızda hatalı montaj yapılmıyor. Yani baktığınızda şimdi hiç B M W, Mercedes yapma, yapmamış birine bunu versen adam dümdüz takar, hiç ona dikkat etmez.
Evet.
Bu sefer de malzeme kaliteli olsa bile ne, işçilik hatalı olduğu için sonuç güzel olmaz.
Daha önce bir arabada başımıza geldi. Yağ lamba şikayetiyle geldi abi.
Tamam.
Yağ filtresinin kırılmış olduğunu gördük.
Malzeme kadar işçilik de önemli. Bizim zaten önceki bakımlarda antifriz değişmişti. Motorda V kayışı değişmişti. Tüm kasnaklar değişmişti. Gergi kütüğü değişmişti. Bunlar da arkadaşlar kronik kayışta bir ses oluyor. Gik gik diye böyle hafiften gelir. O yüzden e, tüm o kayış sistemi değiştirildi. Onlar için de neredeyse bir otuz kırk bin liraya yakın masraf yapıldı arkadaşlar. Devir daimi de dahil olmak üzere. Ben sizlere onların görüntülerini böyle ara ara koyacağım. Şimdi de o görüntülerden bir kısmını izleyebilirsiniz. Malzemelerimiz.
Devir Diamond abi.
Tamam. Bu artık ömrünü doldurmuş zaten.
Yani ömür dolmuş. Şu zaten su kaçırmış burada. Belli. O falan buradan biraz temizledim onu.
He. O çok iyi ya. Oğlum iyi görmüş ustamız valla. Eline sağlık.
Şu zaten kendi kasnağı.
Arkadaşlar şu kolu bakın değiştirdiler. Heh, buyur abi.
Gel gel sen gör abi bak. Şuradan şuraya göster kendini.
Bak tamam.
Karşı zaten devir yerine olduğunu görürsün oradan.
He he tamam. Şu da parlıyor.
Aynen.
Şu.
O, o devir daim mesela şey. Kayış falan da yeni daha.
Tamam. Tamamdır abi. Elinize kolunuza sağlık.
Sen
Arkadaşlar o son çıkan sesten dolayı devir daimin kütüğü, yani V kayışının kütüğü de değiştirilecek.
Bu sesi biz tamamen kestik bu araçta. İçim rahat bir şekilde o yüzden sürebiliyorum. Evet, filtremizi yerleştiriyoruz. Artık yeni filtreyle yola devam edeceğiz. Ben bu yağ çubuğunu görmedim biliyor musun? Şeyde, içeride bilgisayar ölçüyor ya bunda.
Evet, hem bilgisayar ölçüyor.
Fark etmedim.
Bazı modellerinde yok, bazı modellerinde var.
Arkadaşlar Liqui Moly beş otuz yağımızı ekliyoruz. Büyük farklı yağlar da var. Az daha Scirocco'da da kullanmıştım. Arabayı sessizleştiriyor. Zaten sonuçta göreceğiz. Zaten Liqui Moly de kendini kanıtlamış bir yağ markası. Her araca göre değişiyor ama. Sonuçta Mercedes gelse belki Petronas kullanacaksın onu, değil mi?
Evet abi, kesinlikle.
Evet, yani her markanın kendine özgü bir uygun yağı var. Elbette ki internette gördüğünüz değerler var ama ustaların zamanla kullanıp gördüğü yağın o uygunluğu çok daha önemli aslına bakarsanız. dört nokta dört litre yağımızı koyacağız şimdi. Evet, şimdi tekrar bakıyoruz. Ekleme yaptık.
Şu an seviyemiz tam yerimize gelmiş.
Tam çizgiye ayarladın ha. Evet, şu an.
Aracımızı çalıştırdıktan sonra tekrar yağını tamamlayacağız.
Orada yine böyle hani yağ kaçağı falan var mı diye de gözle bakarsan çok sevinirim. En azından.
Evet evet, birazdan mazot filtresini değiştirmek için alt muhafazasını sökeceğiz.
Ha, orada daha net göreceğiz değil mi? Doğru.
Evet, daha net göreceğiz altını.
Marşımızı yapıyoruz yağdan sonra. Tüm kapaklar kapatıldı. Evet, artık motor yağı çekti. Hatta şöyle bir şey oluyor. İlk anda ses değişmiyor. Sonra pompa çalışıp yağ çektiği anda ses farklılığı oluşuyor. Bildiğiniz üzere bu araç üç silindirli bir araç. E, motor aslında titreşimli ama şu anda çok fazla hissedemiyorum titreşimi. Bunu tabii sürdüğümüzde, aracın içine bindiğimizde daha net anlayacağız. Yani diyelim ki zincir sesi var. Nasıl anlıyoruz onu? Mesela şu an zincir sesi olur mu? Olsa.
İlk sabahları ilk çalıştırmada zincir sesi olan araçlar zaten belli bir süre, atıyorum ortalama yarım saniye civarında bir şır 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 tarzında bir sürtme sesi yapıyor.
Belirgin ses yapar değil mi?
Evet, belirgin ses yapıyor.
Hmm.
E, dolayısıyla zaten aracımdan ses geliyor diye ustaya gidiyorsun. Zincirden olduğu anlaşılıyor ve zincir değişimi yapılıyor.
He. Ya öyle ya anlaşılabilecek bir şey yani o.
Tabii tabii, kesinlikle.
Tamam. Tamam. Soğukken anlaşılabilecek bir şey. Ha evet bak.
Evet, ortalama yarım litre civarında. üç yüz dört yüz gram gibi.
Evet.
Tekrar bu seviyeyi tamamlayacağız şimdi.
Tamam, süper. Yağlı işlemimiz bitti.
Bakarım abi.
<laughs> Tabii arkadaşlar buraya her türlü araç geliyor. Burası, şurası ne oluyor abi?
Neresi abi?
Şu bölüm, bu da hava filtresine benziyor ya. Ne burası?
Elektronik e, sigorta tablosu falan var abi içeride.
Hadi ya, bunu böyle kapatmışlar tamamen.
Evet, kabloları zaten görüyorsun. Buradan tüm aracın elektrik sistemi geçiyor.
Hmm. Aslında yıkasak da o zaman koruyacak yer burada.
Evet ama e, yine de dikkat etmek gerekiyor.
Hmm.
Motor beynine su kaçarsa e, teknik arızalar çıkartabiliyor araba.
Sıkıntı. Tamam. Evet, aracımızı tekrar kaldırdık. Bu sefer sıra mazot filtresinde. Mazot filtresini değiştireceğiz arkadaşlar. Bakın diferansiyelimizde de herhangi bir yağ kaçağı bulunmuyor. Alt muhafazayı sökmeye başladık. Şanzımanın olduğu bölümü söküyoruz.
Evet abi. Zaten mazot filtresi buradan gözüküyor. Bu şekilde onu alabilirsin istersen.
Aa evet. Tamam. Hatta ne kullanmışlar?
Mahle.
Mahalle. Acaba ne zaman değişti en son, onu da çok merak ediyorum biliyor musun? Şimdi tarihten anlarız. Şanzıman burada. Z F bu bölümde. Hatta şunu söküyorsunuz. Bu tamamen filtre aslına bakarsanız. İçinde yağ bulunuyor. Bu komple değişiyor. Şanzıman yağı da değiştirilmesi gereken bir yağ. Bilginiz olsun. Mazot filtresine ulaştık. Şimdi bunu yavaş yavaş sökmeye başlayacağız.
Şöyle.
Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur abi, ikramımız.
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hoş geldin abi.
<laughs> Eyvallah, çok, çok teşekkürler. Ha, bu arada arkadaşlar yağ kaçağımız var mı onu da şimdi daha net görüyoruz. Mesela şanzımanda hiç yok. Terleme bile yok. Ben aracı aldım. Direkt hemen buraya geldim. Euromaster'da Ahmet abilerin dükkana. Hemen aracı gösterdim. Dedim ki araçta ne var? Mekanik olarak, işte dışarıda boyası olarak. Hani söylenenin dışında bir şey var mı? Onlar da fark ettiler ön takımda eksik olduğunu. Yani hepsini söylediler. V kayışının o bölümünü söylediler ve hepsini tek tek hallettik. Satın almadan önce aracınızı kesinlikle gösterin. Bir ustaya baktırdım. Mazot bir kısmı tabii o aşağı gelecek değil mi?
Evet abi, hortumu sökeceğim için biraz daha akacak, o yüzden bir kap getirdim. Burada bir sensör var.
Evet.
Filtrenin üzerinde. Buna dikkat etmek gerekiyor çıkartırken, ucunda ince bir yuvarlak halka var. O filtre kırılabiliyor.
Evet. Mazotumuz geliyor. Bu arada su, su gibi bu ya. Filtre suyu saklamış olabilir mi?
Olabilir abi. Zaten aşağıda damlacıkları görebiliyorsun.
Vallahi sanki su gibi ha.
Evet.
Çünkü bazı filtrelerin öyle özelliği var. Yani mazot içindeki suyu ayırtıyor, sonra uyarı veriyor ya ekranda.
Evet evet zaten tüm mazot filtrelerinde olan bir özellik.
Ha, hepsinde var, tamam.
Evet evet.
O kendi içine saklıyor.
Güzel.
Arkadaşlar birazdan da bakarız detaylıca. Bence bir miktar mazota su karışmış. Aslında hep böyle bilindik yerlerden alıyoruz ama baksana ya yine. Belki de daha öncekinden de kalmış olabilir yani.
Olabilir abi, ihtimal.
Mazot benzin içinde ucuza kaçmayacaksın abi.
Evet, filtrenin tarihi de bak burada yazıyor abi.
Heh, var mı tarihimiz? Bakalım.
yirmi altı on bir iki bin on dokuz.
iki bin on dokuzdan beri aynı filtre mi yoksa?
iki bin on dokuz üretimi bir filtre var üzerinde.
Ne zaman taktılar ama bilmiyoruz tabii.
Evet. Ya zor bir yerde olduğu için abi genel olarak yani ustalar, bazı ustalar yerini bile bilmiyor.
Ne diyorsun ya?
Evet, arıyorlar.
<laughs>
Bazı ustalar yerini bile bilmiyor. E, zor bir kısımda olup bazen üşenip de değiştirmeye de olabiliyor.
Evet. Mercedes'te biliyorum arkada. Deponun hemen yanında.
Evet.
Sol bölümde. Ama B M W'de bilmiyordum. Şimdi yakın zamanda E G R de değişecek. E G R'nin aktivasyonu var B M W'de. E, diyor ki çekişte etkiler diyorlar yani E G R değiştiğinde. Sıfırlanacak E G R.
Abi kesinlikle etkiler.
Ücretsiz bir şekilde şey yapmış.
Kesinlikle
Oh mis gibi koktu be. Vallahi.
etkiler. Çok kokar abi.
Bunu yarım saat çekeceksin abi bunu. <laughs> Başında duracağım. Yeni de hangi marka almıştık ya? Ahmet abi bir...
Abi mahalle.
Ha gene mahalle. Tamam.
Evet.
Bunun üretim tarihi de aslında önemli. Bakalım en azından dengeli olur. Aa bak bu iki bin yirmi üç üretim.
Evet abi.
Daha yeni yani. Yılın başında.
Evet.
Hadi onda da diyelim bir sene ertelendi. Yani bu iki senedir aynı filtre var bu arabada.
Yani görünen de muhtemelen o değişmemiş gibi gözüküyor.
Aynen. Aynen öyle. Yani iki sene durmuş en az. Şimdi montajı yapılacak. Arkadaşlar şöyle alt takıma da bakıyorum bir yandan. Şöyle aks keçelerimiz, aks körüklerimizi görüyorsunuz. Burada da böyle muhafaza yapmışlar. Bazı araçlarda bu diferansiyelin de muhafazası oluyor. Mesela Dacia Duster'ın yurt dışındaki modellerinde var. Evet, yeni filtremizde.
Montajını yaptık.
Evet, mükemmel. Bunlar arkadaşlar aracınızın sağlığı için önemli detaylar. Bunları yaptığınızda çok daha uzun ömürler aracınızı kullanabiliyorsunuz. Passat'ı da bu şekilde kullanıyoruz. Tüm bakımlarını yapıyoruz ve yüz kırk binde maşallah Allah nazarlardan saklasın herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Evet, muhafazamız da tekrar yerine takılıyor. Ha, bunun poleni neredeymiş abi?
Abi bunun poleni torpidonun alt kısmında.
Şu plastiği sökmemiz gerekiyor. Daha sonrasında buradan çıkartıyoruz.
O zaman şey, hiç vida kullan vida kullanıyorsun ama.
Tabii tabii vida kullanıyorum abi.
Hı.
Toplamda dört tane civata söküyorum buna ulaşmak için.
Dört tane. Bu da bayağı mı zarar görmüş ya. Taktığı yer biraz şey herhalde, eğimli bir yer.
Ya bu yerimde şöyle duruyor abi.
He.
Bu şekli öyle olduğu için bu hale alıyor yani uzun süre kaldığı için zaten bayağı bir pislenmiş gördüğün gibi.
Aynen, aynen öyle. Boş marka takılmış.
Yenisini değiştiriyoruz, evet.
Tamam arkadaşlar, polen filtremiz de klasik olarak değişiyor. Evet, periyodik bakımımızın sonuna doğru geliyoruz. Yaptıklarımızı sizlere en son bir özet şeklinde anlatacağım. Evet, bakımın sıfırlamasını da beraber yapalım. Nasıl yapıyoruz abi?
İlk önce, ilk önce kontağımızı açıyoruz abi. Ondan sonra şuradaki tuşumuza basılı tutuyoruz. Evet, şu anda geldi.
Evet.
Sıfırlama mümkün diyor. Tekrar elimizi bırakıp tekrar basıyoruz.
Tamam.
Tekrar basıp bırakıyoruz. Zaten her seferinde bize soruyor.
Evet.
Şu anda yapılıyor.
Ha, doluyor bak orada şey. Güzel yapmışlar ya sistemi.
Şu an sıfırlama başarılı abi. on iki bin kilometre sıfırladı.
on iki bin kilometre.
Evet.
Hmm.
Buradan diğer kontrolleri de görebiliyoruz. Frenin yirmi bin kilometresini.
Aa evet.
Arka fren balatalarını görebiliyoruz. Ön fren balataları.
Vallahi süper.
Buradan tüm sistemi kontrol edebiliyoruz. Evet. Şu anda işlemimiz tamam.
Zaten bunun balıkları yeni değişmişti.
Evet. üç dört kere kontağı açmamız gerekiyor. Mazot filtresinin havasını almamız için.
Evet. Evet. Marşımızı aldı arkadaşlar. Bu sayede motor o yeni mazot filtresinin havasını almış olduk. Sessizliğini çok merak ediyorum. Sizlere bunu anlatacağım. Evet. Şöyle dışarı doğru çıkarıyoruz aracı. Güzelce şimdi bir de yıkarız arabayı, kendine gelir. Ya şu nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar bu his? Araba, aracın yağını değiştirdiğimde sanki araba rahatlamış. Ben de aynı şekilde rahatlamış gibi hissediyorum. Araca da artık zarar vermediğimi hissediyorum. Bakım insanı cidden mutlu ediyor. Eğer ki böyle bir de araba sevdalısınız, bakımın ne kadar değerli olduğunu biliyorsanız sizi mutlu eden detaylardan biri oluyor. Şimdi her şeyi değiştirdiğimiz için gönül rahatlığıyla bu arabayı uzun yolda rahatça sürebilirim.
Cam suyu bitmiş arabanın.
Evet, cam suyumuzu da tabii ki tamamlıyoruz. Ekranda uyarı veriyor arkadaşlar cam suyu. Biraz dolumu zor. Bak Volkswagen grubu daha kolay doluyor. Ha, bu neymiş?
Abi şöyle bir şey var. O cam suyu abi. Kapsül şeklinde. Bunu suyun içerisine atıyoruz. Çözülüyor kendisi.
Tamam.
Normal cam suyu.
Formuna dönüşüyor.
Evet.
Benim minibüste üç dört depoya kadar şey oldu.
Allah Allah.
Yeniledi. Aynen. Sabunlu tarzında bir şey veriyor.
Böcekleri falan temizliyor.
Aynen aynen ve kaydırmaz özelliği de var.
Şimdi arkadaşlar bakımdan sonra aracı şöyle temiz çıkarmak lazım. Burada aynı şekilde aracın yıkama işlemleri de yapılıyor. Aracımız bayağı bir kirli. Karcher kullanıyorlar. Arkadaşlar bakımımız bitti ama ekstra olarak şimdi bir de boy-, aracın boyasına bakmak istiyorum. Hani yakın zamanda satma durumumuz var. En azından gelip alacak arkadaşa mahcup olmamak adına. Hani benim aldığım gibi mi, doğru koşullarda mı? Çünkü bana ekspertiz yapılmış şekilde verdiler ama değerleri şöyle beraber bakalım. Genelde yüz yüz on çıkıyor. Biraz önce biz de baktık. Şöyle değerleri görebiliyorsunuz.
Ahmet abi senin elin alışmış ekspertiz yapınca. Sen burada ekspertiz hizmeti veriyorsun değil mi?
Evet.
Yani herkes gelip arabacını baktırabilir.
Tabii.
Evet, şöyle boyalara bakıyoruz. Zaten plastik aksama bakılmıyor arkadaşlar. Şöyle çamurlarımıza bakıyoruz. Abi şu uca bakmam mümkün mü? Sanki bu uçta böyle bir... Ha, hiçbir şey yok ya. Bir şey gördüm orada böyle pıtırcıklı ama.
Ee, içeride ışıkta bakarız.
Tamam. Böyle gözüme çarptı.
Bazen mikron değerleri çok ince olabiliyor, yüzeysel boyanmış olabiliyor. Onlar da mikron vermez.
Evet. Sen onu daha gözle anlıyorsun.
Kazınarak boyadıysa tabii o ışıkla gözle anlıyorsun onu.
Ya abi şunu söyleyeyim. Herkesin bir güvenebileceği eksperi olması lazım. Yani mesela sana gözümü kapatıp getirebiliyorum arabamı. Bu benim için büyük rahatlık. Evet, boya değerlerine bakıyoruz. Zaten sadece bagajımızda boya var. Ona da biraz önce baktık. Ee, bagajın şu bölümünde bir boya var arkadaşlar. Buraya da böyle bir şey yapmışlar. Hani renk tutması için de buraya atmışlar. Burada ince çıkıyor, orada biraz daha kalın çıkıyor. Evet. Bak orada bir detaya baktı, bir şeyi fark etti.
Dinlemek değil, şarkı dinleyebiliyor musun? Arka planda falan da çalıyor.
Böyle ince bir şey fark ettiğinde hemen oraya odaklanıyorsun değil mi ekstra?
Tabii.
Ha, bagajı fark ettin mi? Bak bagajın buralarda boya yok.
Bagaj hemen zaten bak şurada yo, yüzeysel var, ince var.
Hmm.
Mikron geçirmiş sadece. Hani o da boya renk tutsun diye yapılmış.
Değil mi? Aynen.
Ayıramazsın onu. Hemen mikron fazla yapmış.
Bak şimdi birazdan ama ortalık karışacak.
Buralarda üç yüz doksan.
<laughs> Aynen buralarda karışıyor. Orada da yine az var.
Aynen.
He, o ucunda da az yapmışlar.
Ucunda yazmışlar. Şu bölgede bir tamir var.
Evet.
Şu bölgede var. Bu hatlarda çıkmasının sebebi de e, en son macun çekip düzeltiyorlar ya.
Evet.
O zaman orada kalıntılar kalıyor işte.
Be- yani bagajımızda boya var sadece. Tamam.
Aynı sadece böyle şey.
Tamam. Süper arkadaşlar. Bu da benim içimi rahatlatan detaylardan oldu. Ahmet abi teşekkür ederim. Valla eline koluna sağlık.
Rica ederim.
Ee, beni çok rahatlattın.
Hayırlısıyla satarsın inşallah. Yeni arabanı da bekleriz.
Ya inşallah. Ya ben mahcup olmak istemiyorum. O yüzden aslında bu bir...
Ya insanların aslında arabasını satarken e, ekspertiz yapması ve şimdi insanlar şehir dışından geliyor. Kimseyi mağdur etmenin kimsenin hakkı yok. Bilmiyorsan eğer, hani insanlar şimdi diyor ki ben diyor aldım hiç bilmiyorum. E, telefonda konuşuyoruz bazen, biz de araba alıyoruz.
Evet.
Yani bilmiyorsan baktığınsan bizi insanlar ona göre. Ki bilmiyorsan eğer neye göre piyasasını belirliyorsun? Çünkü piyasa aracın boya durumuna, kaza durumuna göre belli oluyor.
Tabii.
Arabanın işte kilometresine göre belli oluyor. Neye göre fiyatını koyuyorsun?
O biraz kolaya kaçmak oluyor aslına bakarsan.
Tabii.
Yani.
iki üç parça boyalı diye geliyorlar. Burada komple boyalı çıkıyor araba.
Eyvah eyvah.
Değişensiz diye geliyorlar. Adam amcasını almış arabayı.
Bir geliyor burada araba tamam macunu çıktı. Çok şey karşılaştık.
İşte o, ya o mahcubiyet abi çok kötü. Yani tabii planlı bir şey değilse mahcubiyet çok kötü.
Ya plan, bakım fiyatları araçtan araca değişir. Ben
Onu sana sorsunlar bence. Ben hesap bırakayım.
e, tabii olur, memnun olurum.
Nereden mesela telefonla mı arasınlar yoksa?
Telefonla da olabilir. Instagram sayfamız var. Instagram sayfamızda da dönüş yapabilirler. Euromaster Sakarya diye Instagram sayfamız var. Oradan da dönüş yapabilirler.
Tamam.
Benden şimdi insanlar direkt bakım fiyatı istediklerinde şu var. Her arabanın alması gereken yeri ayrı. Bu arabaya mesela fiyat grubuna C iki onaylı yağ kullanmak gerekiyor.
Evet, ona göre fiyat değişiyor.
Renault grubu, tabii Renault grubuna C dört onaylı yağ kullanmak gerekiyor. İşte B M W Volkswagen grubuna C üç onaylı yağ kullanmak gerekiyor.
Hı hı. Aracını yaptırmak isteyen gelip buradan arkadaşlar kendi kişisel olarak da fiyat alabilirsiniz. Hem ortamı görebilirsiniz.
Telefonla da sordular, Instagram'dan da sorabilirler.
Telefon. Lastik ihtiyacı varsa yine lastik ihtiyacını karşılayabilir.
Tabii. Yardım onu, ya bizim burada araçla ilgili karşılayamayacağımız herhangi bir yok.
Bu araba buraya ne girerse bir şekilde çıkar yani.
İnşallah.
Her türlü yapılır.
Yani e, işimizi sonuçta biz her şeyi bilecek diye bir kaydımız yok.
Evet, en azından yönlendirirsin mesela.
E, tabii. İşi bilene yönlendiririz.
Evet, en azından evet, tecrübeli birilerine.
İşi, işi yani o konuda tecrübesi olan birine yönlendiririz.
Kesinlikle. Ben de arkadaşlar bazen mesela sana soruyorum, Alperen'i gönderiyorum mesela sana. Şanzıman işleri için sen gönderiyorsun.
Ya hayat sonuç itibariyle bir okul, ne kadar usta olursa olun hayat bir okul. Halen daha eksik kalan yerler olacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun için doğru yerden doğru bilgi almak lazım.
Süper abi, teşekkür ederim tekrar. Çok sağ ol. Elinize kolunuza sağlık.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir süre aracı kullanıyorum. Aracımızda bir sessizlik oluşmaya başladı. Yani e, önceki duruma göre çok daha sessiz. Genelde zaten yağ değiştirdiğiniz araçlar hemen sessizleşir ama burada belirgin bir sessizlik farkı var. Ben sizlerden de yorumlar bekliyorum, onu söyleyeyim sizlere. Hangi yağları kullandığınızda bu tarz hislere kapıldınız? Liqui Moly kullanıp da e, deneyimleriniz nelerdir? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de belirttiğim gibi benim araçta Liqui Moly kullanıldı ama belki sizin aracınızda Petronas kullanılır. E, Volkswagen araçları belki Castrol kullanılır. Zaten sürekli kilometre yapan biriyim biliyorsunuz. Şimdi İstanbul'a da gideceğim. İstanbul'a gittiğimde de durumları analiz edeceğim biraz da. Bir yola çıkayım. Arkadaşlar gidişimiz gayet akıcı. Yağmurlu bir havaya denk geldik. Her zaman gibi. Çok güzel ama dediğim gibi o sessizlik hissediliyor. Yağmur da ciddi anlamda yağıyor bu arada. Bu tırcı arkadaş bayağı seri gidiyor ama yol verecek mi acaba? Evet, sonunda eve geldik. Öncelikle boşalıyoruz. Sonra el frenini çekiyoruz. Sonra P alıyoruz ve bu sayede şanzımanımız hiç zarar görmüyor. Bakın size dışarıdan sesini de duyurayım. Dışarıdan ses de arkadaşlar özellikle önceki haline göre çok daha iyi durumda.
E, yeni alacağım araçlara da buna benzer bakımlar yaparım diye düşünüyorum. Herhangi bir sponsorluğumuz da yok bu, bu arada, onu söylemek isterim. Ben Ahmet abiyi çok seviyorum. İşlerini çok beğeniyorum. Ciddi anlamda otomobil kültürü olan bir insan. O yüzden sizlere paylaşmak istedim. Bilginiz olsun istedim. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Evet, yağ değişimi sonrası şöyle dış sıcaklığı da söyleyeyim sizlere. on bir derecede aracın soğuk çalışmasını yapıyoruz beraber. Tamamen fark etmiş arkadaşlar. Sanki sıcak çalışıyormuş gibi. Arkadaşlar videonun sonuna eklemek istedim bunu. Şu an İstanbul'dan dönüyorum yağ değişimi sonrasında. Oldukça yoğun yağmurda gittik geldik. Yağmurda yakıtımız daha da artar, bilginiz olsun. Yoldaki sürtünme katsayısı arttığı için tekerler sürekli suyu aşarak gitmeye çalıştığı için çok daha fazla yakıyor araçlar. Ama ben size son bir yakıt bilgisi vermek istiyorum. Şimdi giderken İstanbul'a Fatih tarafına gittim. yüz yirmi yüz otuz sabit gittim. Yine aynı şekilde yani o hızların altına düşmedim. Zaten sabah sıfırlamıştım. Mazotu beş yüz liralık mazot almıştım arkadaşlar. Depo bitmek üzereydi. Mazot aldıktan sonra yirmi kilometre eve gittim. İşte sabahleyin çıkarken de sıfırlamıştım. yediyi on sekiz geçe yola çıkmıştım. Toplamda üç yüz yetmiş dokuz kilometre boyunca bir yolculuk yaptım. Şu anda menzilim gördüğünüz üzere altmış dört kilometre daha gider olarak gösteriyor. Ve ben yine böyle yüz yirmi yüz on bandı döndüm. Biraz daha yağmur fazla olduğu için gece vakti. E, ara sıra yüz otuzlara çıktım da oldu. Ama asıl şöyle durum var arkadaşlar. O kadar fazla bir trafiğe girdim ki arkadaşlar maalesef e, aşırı bir yoğunluk vardı. Belki bugünü Perşembe günü, bugün e, çektiğim video Perşembe günü. E, belki İstanbul'da benimle beraber o trafikte olanlar vardır. Gariptir, Kartal'dan karşıya bir buçuk saatten fazla sürdü. Açıkçası beni bayağı bayağı bir böyle bir şaşırttı o trafik. İşte o trafiğe girmemiz, tüm o gezintiler, dolanmalar, dur kalklar toplamında üç yüz seksen kilometre yol yaptık. Daha bir altmış daha yapar. Yani toplamda dört yüz altmış kilometre bir yol yapmış olacak beş yüz lirayla. Baktığınızda neredeyse bir lira yapmış oluyor bu performansla, bu kullanımla bir lira. Şu anki dizel fiyatlarıyla beraber, mazot fiyatlarıyla beraber gayet iyi gözüküyor. Yakıtta bir tık azalma var. Onu fark ediyorum. Normalde bu kullanımda beş nokta yedi değil de böyle altı nokta bir, altı o civarda yakardı. Özellikle trafikten dolayı diyorum. Normalde hep beş, beş buçuk gerekiyor ama trafik ciddiydi. Yağ değişiminin yakıt etkisini de bu şekilde sizlere belirtebilirim. Bir tık daha az yakmasına sebep olmuş aracın.